Bu arada son maçın da yine anılımını yapalım.
Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft tuzak nasıl yapılır göstereceğiz.
Şanlıurfaspor'la Göztepe arasında GAP Arena'da oynanan mücadele 1-1 sona ermişti sayın seyirciler.
Şimdi arkadaşlar
Tony Silva açılışı yapmış ve takım öne geçirmişti. Şanlıurfaspor'un geçtiğimiz sezon içerisinde devre arasında gönderdiği Tony Silva.
buraya kaç tane koyalım?
Sonrasında Flemings 90. dakikada sahne almış ve bir puanla dönme fırsatı yakalamıştı Göztepe. Sonuç olarak bu iki ismi muhtemelen bugün göremeyebiliriz.
Bu istediğiniz kadar koyabilirsiniz.
Flemings her ne kadar şu an için eski göz ağrısı olsa da artık onun yerine başka başka golcü isimlere yer veriyor Metin Diyadin.
Arkadaşınızla şaka yapabilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Böyle geri koyuyoruz şimdi arkadaşlar.
Peki neden Flemings şu an oynamıyor?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Neden oynamıyor sorusuna bir, ilk yarıdaki takım kadrosuna bakıldığında sağ ve sol beklerin eğer Flemings gibi bir oyuncunuz varsa orta sahaya katkı anlamında ve ofansif aksiyonları yaratma anlamında katkı sağlayabilmesi lazım.
Evet. Siz daha büyük yapabilirsiniz yani. Bakarak bakarak yapabilirsiniz yani, sorun değil arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim.
Çünkü Flemings'e siz sırtı dönükken de top atabilirsiniz. Flemings'e yandan gelen ortalarla da besleyebilirsiniz.
Şimdi bir kat daha, iki kat daha yapalım en iyisi biz.
Hatta yandan rakibin arkasında kademe anlayışını bozarak da sizin yaptığınız yaklaşımlarda yerden de pas atıp paralel bir şekilde de değerlendirebilirsiniz.
Evet, böyle daha iyi arkadaşlar.
Ama yapılan ilk 3-5 hafta içindeki bu kadro oluşumu ilerleyen haftalarda kendine başka kadrolara bıraktı. Bunu da neye bağlamak istiyorum?
Şimdi iki tane yaptık.
Şimdi ilk yarıda Benjamin Fuchs vardı takımda biliyorsunuz. Ben kendisini de Almanya'dan tanıyorum. Ofansif bir bek. Yani şöyle söyleyelim, yaptığı 10 bindirmeden 8'ini 9'unu ortayla sonuçlandırıp ortalarında merkeze iyi indirebilen bir oyuncu.
Evet.
Şimdi böyle bir sağ bekiniz varsa Flemings'i de kullanmak zorunda kalırsınız.
Şimdi böyle.
Çünkü yaptığınız bindirmelerin çoğu sağ kanattan organize halinde geleceği için olgun atak anlamında Flemings de bunu değerlendirebilir.
Evet, şuraya şimdi koyalım.
Ama siz, ben anlam veremiyorum tabii neden bilmiyorum. Ben bir disiplinsizlik mi var, bir hakaret mi var onu bilmiyorum ama sonra kadro dışı kalan bir Benjamin var.
Şimdi böyle.
Benjamin kadro dışı kalınca sağ bekte bu sefer arayışlara giren bir Göztepe oldu.
Şimdi üstü kapatırız. Üstü kapatırız arkadaşlar.
Emre'yi bazen, Emre Aygün'ü sağ bekte oynatmaya çalıştı. Erkan'ı sağ beke çekti. Ama şimdi ofansif anlamda sağ bek diyorsunuz ama eğitilmiş, öğrenilmiş bir sağ bekiniz varsa o zaman sizin böyle şeyleri yapmamanız gerekiyor.
Yani bunu yapmak çok basit. Çok kolay. Bunu söyleyeyim.
Böyle de olunca ortada Fleming sırıttı. Tabii sol bekte Hakan da o bindirmeleri arzu edildiği şekilde yapmadı.
Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi buraya yapalım.
Hoca bazen Erdem'i orada oynatmaya çalıştı. Oradan da verim alamayınca Flemings'in verimliliği düştü.
Işık koyalım.
Evet.
Ki son haftalarda da görüyorsunuz ya ikinci yarıda dahil oluyordu belli dakikalarda ya da kadroda yok.
Şimdi arkadaşlar bize lazım olan şey.
Belki bir hamle oyuncusu olarak Flemings gene bekliyor olabilir.
Bundan alalım.
Metin Diyadin'e de soruyorlar aslında.
Arkadaşlar
Neden Flemings oynamıyor? Sonuçta herhangi bir kırgınlık, kızgın
böyle yapacağız.
Evet.
tavrı yok Flemings'in.
Ben de olsam ben de sorardım.
Hırsı da halihazırda devam ediyor dedi ve mümkün olduğunca bu hırsı onun gözlerine görüyoruz.
Aşağı iki kat kırıyoruz. Onu size söyleyeyim.
Zaten doğal olan da bu.
Yani
Yedek kalması onun için bir eksi ya da artı ifadesi yanlış dedi. Metin Diyadin. Bakalım ne olacak? Tabii Tony Silva konusunda da vurgu yapacağız. Golün hatlarından bahsetmişken onu da unutmamak lazım ama öncelikle kadrolara bir bakalım.
şimdi böyle.
Ve sahaya dizilim anlamında takımlar nasıl bir sistemle, nasıl bir taktikle sahada olacak?
Evet arkadaşlar. Burayı da kıralım.
Ona bir göz atalım.
Ki şuraya da
Öncelikle ev sahibi ekiple başlayalım.
Ve ev sahibi ekipte kalede Gökhan olacak.
Kıralım.
Savunmada Serkan sağda, Mehmet Erdem solda, Özgür ve Gençer ikilisi savunmanın ortasında yer alacak.
İki kat kırdık mı daha yer kolay.
Onların önünde Kerem ve Gosto'yu izleyeceğiz.
Böyle oraya da kıralım.
Göztepe'de sağda Leroy, solda Emre, ortada Serdar Özbayraktar ve en ileride diğer görebileceğiz ki yeni isimler ağırlıkta Göztepe'de ki Şanlıurfa'yı birazdan işlediğimizde daha da ağırlığını Şanlıurfa Spor ara dönemde transfere ne kadar çok ağırlık verdiğini ifade edebileceğiz.
Arkadaşlar. Şimdi bize TNT lazım. TNT. Şöyle.
Tabii şu anki sisteme baktığımızda ya da en azından sahaya dağılım anlamında 5 farklı yeni ismi görebiliyoruz.
Evet, devam.
Evet.
Yani hemen hemen yarı yarıya diyelim. Gökhan'ı saymazsak 5 farklı isim Göztepe'yi oldukça değiştirdi ve sonuç olarak bugün farklı bir kurguyla sahada olacak Metin Diyadin.
Şimdi şuraya koysak da bir şey olmaz zaten. Arkadaşlar siz istediğiniz şeyi yapabilirsiniz.
Bu tabii ki kesin. Şimdi yedek oyuncularına da baktığımızda 4 tane ofansif karakterli oyuncu var.
Bunu büyük de yapabilirsiniz.
Cemil ve Hakan Aslan'ın haricinde stoper ve sol bek, diğerleri ileri uç elemanları.
Onu size söyleyeyim.
Mirkan'dır.
Şeyde aynısından yapalım.
Şimdi ezbere ezbere tam bilmiyorum ama şuradan sayayım. Mirkan var, Clayton var, Beşera var, Gökhan Karadeniz var.
Evet.
Yani ofansif anlamda bütün haklarını ve bütün arzularını kullanan bir Metin Diyadin var ortada.
Evet. Şimdi buraya böyle koyalım.
Çünkü sol bek Erdem'i koymuş. Erdem'i sol bek olarak düşünüyor ki ilk yarı, yani ilk dönemde Erdem'i o kanatta çok kullanmaya çalıştı ama verim anlamında bana göre fazla verimli değildi Erdem ama yine sol kanadı ofansif anlamda kullanıp belki katkı payını arttırmak isteyecektir.
Evet arkadaşlar. Şimdi az kaldı. Bitti. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Şimdi bundan koyuyoruz.
Orta sahada Kerem'le Gosso ikilisi geçen hafta da aynı mücadeleyi verdiler. Kerem biraz daha topla haşır neşir olup o pas organizasyon başlangıcını yapma arzusundaydı.
Sakın bunu yaparken üstüne basmamaya çalışın.
Gosso bildiğimiz Gosso top rakipteyken alanı kapatma arzusunda ya da tutuşan bir Gosso ama topu kaptıktan sonra kendi ekseni etrafında dönüyor.
Arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu da yaptık.
Normal şartlarda ileri biraz daha hamle yapabilse belki ofansif aksiyonları yaratma anlamında daha faydalı olacak.
Şuraya da koyalım. Evet.
Leroy ve Emre Aydın'ın zaten ayakları sağ ve sol ama ters kanatta oynuyorlar.
Siz kapatabilirsiniz de kapıları. Ben kısa olsun diye böyle yaptım.
Leroy sol ayaklı sağ kanatta, Emre sağ ayaklı sol kanatta oynuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz.
Bu da şunu gösteriyor.
Giriyoruz.
Yani biz sol kanat ve sağ kanadı içeri orta yapma anlamında kullanmayalım. İçeri alanı kat edelim.
Bakın arkadaşlar.
Kaleyi vurduğumuzda şut yapalım. Göbekten gelecek destekte ikili bir pozisyon yaratalım ya da sol bek ya da sağ bek bindirme yaptığında biz içeri kat ettiğimizde yuvarlayalım topu.
İşte böyle tuzak tamamlandı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahakine abone olmayı unutmayınız diyorum size ve görüşmeyi diler.
Ortaya kestiğimiz zaman da alanı çoğalalım düşüncesi. Tabii bunu yapmak